Resimlerimde kullandığım renkler aynı zamanda Kaşgar'ın renkleridir. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Tursunzhan Abduşukur, çocukluğundan bu yana resim yapmayı seviyor ve öğretmeninden ilham alarak bu hayalini sanat yoluyla gerçekleştirmeye karar veriyor. O, üniversiteden mezun olduktan sonra resim sanatı öğretmeni olmak için memleketine dönmeye karar verdi. Kaşgar'ın kültür merkezinde çalışan Tursunzhan, sadece öğretmenliğe zaman ayırmadan vatanına olan sevgisini de resimlerinde yansıtıyor.
我画中国的学校，直接不仅是成立，那这是我的家乡，我的 画风越来越越熟悉，从小我就喜欢画画，每次拿着画笔，感觉特别开心。
Kaşgar'daki değişiklikleri kalemiyle yakalıyor, memleketinin geleceğine dair umutlarını ve hayallerini sergiliyor. Onun eserleri Kaşgar'ın güzel manzaralarını göstermekle sınırlanmadan şehrin geleceğine dair hayallerini ve umutlarını da yansıtıyor. Kaşgar Kültür Merkezi Resim Sanatları Öğretmeni Tursunzhan Abduşukur.
小时候老师总说我的画有灵魂，那时候还不太懂什 么意思，但 我知道 我喜欢把看到的世界画下来。
Ben Tursunzhan Abduşukur. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında doğdum. Kaşgar benim memleketim.
老师的鼓励让我更加 坚定了 想要当画家的梦想。
Burasının her çiçeği ve otu bana tanıdık geliyor. Çocukluğumdan resim çizmeyi severdim.
大 学毕业后，我没有留在大城市，而 是回到了喀什，成为一名美术老师。
Her sefer elime kalemimi aldığımda kendimi özellikle mutlu hissediyorum. Resimlerimde kullandığım renkler Kaşgar'ın renkleridir.
在喀什市文化馆实习，我 不仅教 孩子们画画，还希望能把我对家乡的爱传递给他们。
Kaşgar Kültür Merkezi Resim Sanatı Öğretmeni Tursunzhan Abduşukur. Çocukluğumda öğretmenim benim resimlerimde ruhun olduğunu söylerdi. O zamanlar ben bu ne anlama geldiğini anlamıyordum. Ama ben etrafımdaki dünyayı çizmeyi sevdiğimi biliyordum. Öğretmenin desteği benim ressam olma kararımı daha da güçlendirdi.
每次看着学生 们动手画画，我就像看到小时候的自己，他们的每一笔每一画都让 我感受到绘画的力量。
Üniversiteden mezun olduktan sonra ben büyük şehirde kalmadan Kaşgar'a dönerek resim sanatı öğretmeni oldum.
这不 仅是传授技能，更是传递情感。
Kaşgar Kültür Merkezi'nde çalışarak ben çocuklara resim çizme dışında onlara memleketime olan sevgimi de aktarmayı umuyorum. Bu çizginin geri gitmesi lazım. Bu çizgileri daha da iyileştirir. Bu çizgi burada mı olmalı?
我喜欢拿着画板 走在喀什的街头小巷，这也是我们的喀什古城。
Hayır, hepsi doğru. Konsantre olan öğrencileri gördüğümde ben çocukluğumu hatırlıyorum.
它是发展迅速的新城市，都 是我画作的灵感。
Onların her çizgi ve her vuruşu bana ressam sanatının gücünü hissettiriyor.
我用画笔记录喀什 的变化，表达我对家乡的爱。
Bu sadece beceri aktarımı değil, bu duyguların da aktarımıdır. Ben Kaşgar sokaklarında resim tahtası ile gezmeyi severim.
这些画不仅是 我对家乡的记忆，也是我 对未来的期许。
Bu bizim eski Kaşgar şehrimiz mi olur veya gelişmekte olan yeni şehir mi olur?
我 希望通过我的画，让更多 人看到 喀什的美丽和潜力，感受 到这 里的发展活力。
Hepsi bana resim yapmak için ilham veriyor. Ben kalemimi Kaşgar'ın değişikliklerini yakalamak ve memleketime olan sevgimi göstermek için kullanırım. Bu resimler sadece benim vatanımın resimleri değil, aynı anda geleceğe olan beklentilerimdir. Umarım resimlerim üzerinden daha çok insan Kaşgar'ın güzelliğini ve potansiyelini görecek, burasının eşsiz cazibesini hissedecek.
还 可以，但是我的色 彩方面我就是看一下该暗的地方暗一点，该亮的地方亮一点。
我相信每个孩 子心里都 有一颗画家的梦。
İnanıyorum ki her bir çocuğun hayalinde bir ressam olmak vardır.
我希望他们能通过绘画 找到自己的梦想，也希望他们能用自己的方式记录下这片土地 的美好。
Benim öğrencilerim resimleri üzerinden kendi hayallerini gerçekleştirir. Burasının güzelliğini kendi yetenekleriyle kağıda çizer diye umut ediyorum. Kültür merkezinde çalışmak bana resim sergisini gerçekleştirmeye, kendi ve öğrencilerimin çalışmalarını göstermeye imkan sağladı.
在文化馆工作，我能为学生举办个人画展，展示我的作品和学生们的作品。每一场画展都是一次新的开始，一个新的希望。
Her bir sergi yeni başlangıç, yeni umut. İnsanların resimlerimin önünde durduğunu gördüğümde memnuniyet ve gurur duyuyorum.
每一个 期待来到新疆的人，都会被 这里的自然风光所震撼。
Sincan'a gelmek isteyen insanlar burasının güzelliğine bayılıyorlar.
我仅仅
Ama sadece bu topraklara adım atarak Sincan'daki en güzel şey manzaralar değil, burada yaşayan insanlar olduğunu hissedebilirler.
是生在世界上的每个摊位、每一个都成 为
Pazardaki mağaza, her bir gülümseyen yüz benim ilham kaynağımdır.
我经常
Ben genellikle stüdyoda kendim resim çizerim. Bunu yaptığım her seferde aklımda bir sürü karakter oluşur. Ben geçmişteki ve gelecekteki Kaşgar'ı görüyorum. Benim aklımda nasılsa öyle görüyorum. Ben bunları kalemle çizmek istiyorum. Ben Tursunzhan. Resim öğretmeni, kendi vatanını seven insan. Ben kalemim ile bu toprakların her anını ve kalbimdeki en güzel Kaşgar'ı çizmeye devam ederim.
我。